Evet, değerli kaçkarbali.com müşterilerimiz, bugün bir tane arımızın oğul vermekte üzere olduğunu gördük. Ve çokça ana arı memesi taktığını ve gördük. Bu alanda ana arılardan birçoğunu aldık. Şu anda ana arıları görüyorsunuz. İşte görüyorsunuz, şu anda ana arı memelerinden çıktılar. Bunlarla ilgili bir çekim yapıyorum. Tabii bu aradaki bu arımızı polenlikli arı olarak kullanacaktık. Bu polenlikli olan arıların çokça oğul vermeye meyilli olduğunu görüyoruz. Bu ana arılardan faydalanabileceğimi düşünerek bunları döllenme işlemi yapıldıktan sonra polen üretmek için polenlikli arılara bunları takviye edeceğiz. Evet, şu anda anaları görüyorsunuz. Birçokça ana, şu ana çok mükemmel bir ana. Evet, görüyorsunuz onu. Bayağı dolanıyor. Şurada bir tane daha var. Diğerleri de çıkacak. İşte şurada bir tane daha var. Evet. Şu anda iki tane, üç tane. Bunlarla ilgili bu çekimi yaptık. Evet. Kaçkarbali.com olarak bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.